RTÜK üyesinden illegal bahis açıklaması. Gerekli girişimlerde bulunacağım. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Hollanda'nın P S V Eindhoven takımına konuk olan Galatasaray ilk maçta ağır bir yenilgi aldı. Sarı kırmızılı ekip rakibine beş bir boyun eğerken maç yayını sırasında yaşanan aksaklıklar geceye damga vurdu. Maçın sürekli gitme sebebi olarak sosyal medyada saha kenarındaki panolarda çıkan illegal bahis reklamı olduğu iddiası ortaya atıldı. Bu reklamlar kaldırıldıktan sonra ise yayın geldi. Maçın ikinci yarısında Melih Gümüşbıçak konuyla ilgili T V sekizin bu konuyla bir ilgisi yok, gelir alınması söz konusu değildir dedi. Konu hakkında Twitter hesabından açıklama yapan RTÜK üyesi İlhan Taşçı şu ifadeleri kullandı. P S V Eindhoven Galatasaray maçında pilot kameradan illegal bahis siteleri reklamı veren T V sekizin bu tavrı görmezden gelinemez. RTÜK'ün görevini yapması için pazartesi gerekli girişimlerde bulunacağım. İlhan Taşçı'nın açıklamasından kısa bir süre sonra Acun Ilıcalı'dan da açıklama geldi. Twitter hesabından açıklama yapan Ilıcalı, P S V Eindhoven Galatasaray maçında T V'de yayınlanan sanal reklamlar ve yaşanan teknik sorun Hollandalı servis sağlayıcıdan kaynaklanmıştır. Uygulanan sanal reklamlar tamamen bilgimiz dışındadır. T V sekizin bir gelir elde etmesi asla söz konusu değildir ifadelerini kullandı.